Libya ordusu Türkiye'nin desteğiyle darbeci Hafter'i bozguna uğrattı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ülkede gelinen son durumu Hafter her an sürecin dışına atılabilir sözleriyle değerlendirdi. Türkiye'nin hamlesiyle Libya'daki petrol oyunu da bozulmuş oldu. Peki Libya'da neler yaşanıyor? Hangi bölgede ne kadar petrol var? İşte detaylar.
Şu an itibariyle de birçok yer geri alındı. En hayati olan yerler alındı.
Türkiye'nin desteğini arkasına alan Libya ordusu darbeci Hafter'i bozguna uğrattı.
Hafter her an sürecin dışına atılabilir. Gelişmeler onu gösteriyor.
Libya'da meşru Sarraç hükümetinin yanında duran Ankara'nın sağladığı İHA ve SİHA'larla ülkede dengeler değişti.
Adeta Tunus'a dayanan kuzeydeki bir koridor Sarrac'ın kontrolü altına girmiş oldu. Hafter'i bunlar hep adeta çılgına döndürdü.
Yapılan hamlelerle Türkiye'yi Akdeniz'den dışlama planı suya düştü. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Fransa'nın darbeci Hafter üzerinden petrol kaynaklarında hakimiyet kurma hayalleri de yer bir oldu.
Hedef tabii Sirte'nin çevresini tamamen alarak Sirte'yi halletmek. Şimdi buralar tabii petrol kuyularının olduğu bölgeler. Burada da bu deniz tarafında da doğalgaz kuyuları söz konusu. Bu da tabii çok büyük önem arz ediyor. Bu Rusya'yı rahatsız ediyor.
Akdeniz sahil şeridinde Sidre'den Bingazi'ye kadar 350 kilometre uzanan ve Petrol Hilali adı verilen bölgede ülkenin en büyük petrol ve doğalgaz tesisleri bulunuyor. Petrol Hilali'nde yapılan üretim ülkedeki tüm petrol ihracatının %60'ını oluşturuyor. Bölgedeki rafinerilerden Sidre 350 bin, Ras Lanuf 220 bin, Züeytine 100 bin ve Briga 8 bin varil günlük üretim kapasitesine sahip. Türkiye'nin günlük petrol tüketimi ortalama 1 milyon varil. Libya'daki sadece iki petrol kuyusundan bu ihtiyaç rahatlıkla karşılanabilir.
Burada üç renk görüyorsunuz. Kırmızı, kırmızı, yeşil ve pembemsi. Kırmızı Türkiye Petrollerinin Doğu Akdeniz'deki mevcut arama ruhsatının olduğu noktalar.
İşte bunun için Türkiye 7 noktada petrol arama faaliyetlerine başlamaya hazırlanıyor.
Libya ile Türkiye arasında bu deniz yetki mutabakatı çerçevesinde bu bölgede aramanın yapılacağını da belirtmiş olalım.
Libya ile yapılan mutabakat kapsamında 3-4 ay içerisinde önce sismik aramaları yapılacak. Buradan alınan veriler değerlendirildikten sonra da lokasyon belirlenecek.